Hepinize selam arkadaşlar, ben Utku Gaming. Bugün sizlerle birlikte Speciman Zero oynuyoruz. Yanımda Koray var. Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk.
Evet, başlıyoruz.
Merhaba.
Ee, oyunda fener var ve F N A F gibi kameralara da bakabiliyoruz.
Bu arada kameranın şarjı var mı?
Bakalım, ilk defa oynayacağız. Bu kapı nereye açılıyor? Anahtar sende mi lan?
He.
Bura nere?
Zaten bu tablet var, flashlight ve darts var bir tane ama anahtar bulmuştum.
Oha, tuvalet var lan burada. Heh, tamam, açtık kapıyı, gel.
Aldım. Çok korkuyorum.
Korkma oğlum ya, erkek adamsın, bağıracağız çağıracağız. Evet, sanırım akıl hastanesindeyiz.
Ha. Niye almışlar? Neydi?
Kapı açılmıyor. Bu ne? Fincan var. Ha, ses çıkartıyoruz.
Neredesin oğlum? Ha, buradayım. Aklım geldi. Gel gel gel.
Etrafa bak.
Gel şuraya gidelim. Gel.
Geldim oğlum. Aha, anahtar var. Bu ne?
Utku pick up darts. Ha.
Ne bu? Dart. Adamı mı öldürüyor?
Aa dur, şurada bir yerler var, açma açma.
Açıyorum bakalım. Tuvalet var lan, tuvalete geldik.
Tamam, içinde eşya çıkabilir.
Aha, tuvalet rulosu. Şu tuvalet rulosu alsana.
Ya alınıyor mu?
Burada var.
Niye alıyoruz oğlum, ben alamıyorum mesela.
Dokunacağın üzerine al. Oradakini alamazsın tabii ki. Yeşil yananları alacağım. Bak burada var. Yanıma gel, yanıma, en aşağıya.
Hmm.
Al.
I'm not sure diyor.
He, sağlık.
Injury.
Tamam yani bu canavar anamızı bel ananı satayım. Canavar geldi lan. Şu canavara bak. Kamera bire bak.
What the fuck man?
Adam sürüne sürüne geliyor.
Oğlum bu ne?
Çıkan mı?
Salyangoz. Yok.
Abi burada beni bekleyemem. Gitti.
Bir yere zombi mi?
Çıkıyorum ben. Burada yok, gel. Temiz.
Yangın tüpünü alabiliyorsun.
Ben de korkuyorum, yapacak bir şey yok. Sağa gel.
Bizim karakter de şey koşuyor.
Bu ne? Kahve var, kahveyi al.
Aa geliyor.
La korktun. Bakayım. Vay yavrum, sen nerelerden geliyorsun böyle ya?
<laughs> Sen nerede zıplıyorsun? Nasıl zıplıyorsun sen? Bana para ver, bana para ver.
Puh, amına koyayım ya. Oğlum ben de çok korkuyordum amına koyayım. O kadar korkutucu değil. Hala geliyor. Oğlum sen nereye gitmişsin amına?
Oğlum burada bir sürü oda var.
Uçmuşsun sen, uçtun.
Dur oda araştırıyorum. Ha bir tane daha yatakhane buldum.
Merhabalar.
Ananı satayım. Uç, dört bacaklı birisi geliyor.
Tamam.
Kaç. Dört bacaklı biri geliyor, anasını satayım. Dört bacaklı. Ananı satayım. Abi dört bacaklı bir obez geldi üzerime. Geliyor. Ananı satayım, geliyor. Kapat kapıyı. Geliyor.
Neredesin oğlum?
Kapı kapan kapan. Tuvaletteyim.
Ben de korkuyorum emmi.
Kapı açabiliyormuş. Ucube obez. <laughs> Ucube obez. Aa kitap kitap var.
Aha Koray anahtar aldı.
Aa enerji drink var.
Ananı satayım. Arkamda orospu. Ananı satayım. Kaç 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 arkamda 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 önümde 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 önümde.
Aa yatakın altına saklanabiliyoruz.
Kaç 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 kaç.
Bilgi.
Aç kapıyı. Yardım. Yardım yardım. Arkamdalar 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 arkamdalar.
Şu an hiçbir böcek gözükmüyor.
Beni biraz pompalayacaklar. Kapa kapa. Oh.
İki tane dartsım var. Dart.
Ananı ses çıkardı. Geliyor.
Bizim ilk olduğumuz odadayım. Ya, kaloriferin altına girin. Bu arada odalara girebiliyormuş bu ibiş. Sürünen böcek.
Ben ne yapacağım burada? Biri sahaya geliyor.
Aa gördüm. Buna mı geliyor? Yatağın altındayım. Girmiş lan odama biri. İbişe bak odama girmiş, haberim yok. Oğlum kaç tane?
Aa!
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Ananı satayım ben senin ananı.
Bu odada kaç?
Abi. Kama, bir, bir kameraya bakıyordum. Sesler geldi ısırdı beni. Neyse ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Neredesin?
Yatağın altına gittim. Aa geldi böcek böcek geldi böcek geldi.
Neredesin oğlum sen?
Ne? İlk doğduğumuz odadayım.
Oğlum çıksan sen niye bu kadar korkaksın?
Oğlum iki tane böcek var odamda, nasıl çıkayım?
Ben de farklı bir yerdeyim bu arada. Şu an ne yapacağımı çok... Ananı satayım, yanlış şeye bastık.
İkisi benim odaya girip girip çıkıyor. Oha dört bacaklı ibiş geldi.
Şu an ne yapacağımı anlayamadım ki.
Ya benim odadan ne istiyorsunuz? Bir çıkın daha benim odadan Allah Allah.
He, ses çıkardığım için. Pil var. Pili aldım. Korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Biri geliyor. Gel. Dört bacaklı geldi bir de. Lan. Gidemedim, gidemedim, gidemedim. Oğlum bura nere anasını? Yatağın altına çıkmayla başlatılmaz ki oyun anasını. Sen neredesin? Bir kendimizi bir bulalım. Sen niye her yatağın altına girdin ya? Yatağın altına girip ne yapıyorsun? Adam karşıda karşıda geldim. Bir bak arkana. Biri geldi. Kapıda biri var.
Ananı sikeyim.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Hakkımız kaldı oğlum.
Bak. Oyunun amacını anlayabilsem. Ne yaptığımı şu an hiçbir şey anlayamadım.
Ya oğlum otomatik.
Sen direkt zaten yatağın altına saklıyorsun.
Otomatik, otomatik giriyor bu arada. Ben girmedim daha az önce.
Gel bak. Birlikte gidersek yaparız bu işi. Aha. Biri orada. Biri o, o odalarda. Gel bakalım. Aha bak önümde. Bak bu çok korkutucu değil.
Bunlar iki tane var işte.
Tamam bunlar o kadar korkutucu değil. Şu büyük o, ucube obez var ya.
Dört mü?
Karşı odaya geçelim gel. Ananı satayım gördü. O ucube obez gördü beni. Sağa kaç. Gördü beni. Sağda oda yok mu? Sağda oda yok.
Aa tuvalet var.
Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor.
Buraya gel oğlum, tuvalet var burada ya.
Ben kaçtım. Oğlum şu oda çok karanlık ya. Beni gördüyse bu arada ben bu odada
Ben öldüm, benim bir, can, bir, bir hakkım kaldı. Bak otomatik bir tane varsa geliyor, canım sıkılıyor.
tam anladığım şey hep aynı yerdeyiz.
Bu kapı kapanmıyor, çok ilginç.
Sen neredesin ki?
Ben yine klasik odalardan biriyim. Ucu babası, ucu babası, ucu babası.
Geçtim kenarından. Neredesin sen?
Ucu babası gördü beni, ben öldüm.
Hemen ölmezsin lan.
Kapı arkasından yakaladı.
Biri geldi.
Kapı arkasından yakaladı, yakaladı dört bacak obez. Bu arada ben öldüm ya. Öldüm ben. Aga be.
Ananı satayım.
Fako, beri bak beri beri.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Açtım kapıyı gel. Bak ilk önce sol odaya gidelim. Şuraları açalım. Senin karakter çok garip yürüyor ya. Sanki böyle nasıl diyeyim?
Hı. Fil.
Aldın. Şuraya gidelim. Hızlıca bakalım çıkalım. Çok uğraşmayalım. Bak enerji içeceği var. Enerji sikeceği.
Evet. <clears throat>
Buraya baktık. Tamam bir şey yok. Gel. Kapıyı kapatmana gerek yoktu. Başka bir yer yok burada. Kameraya baktım. Daha aşağısı da var bunun. Gel.
Bura açılıyor mu? Açılmıyor.
Ah! Böcek geldi. Sürünen böcek geldi.
Ne oğlum korkuttun beni de.
Virajı döndüğüm gibi geldi. O yüzden korktum.
Hızlıca bakıyorum. Sen böceğe bak. Gelmediyse çıktım. Şu odaya bak. Ben böceği oyalayacağım.
Şimdi dart buldum.
Dart'la on, san, sanırım dartla onları şey yapabiliyoruz.
Enerji içeceği.
Tamam ben bunu atıp geliyorum oraya. Ne yaptım ben?
İyi hadi güzel.
Yine sağa geçtik. Oradan ondan sıyrılmam lazım. Tamam. Buradan gidiyoruz.
Geldim.
Buradan. En karanlık oda ya.
Gel buraya.
En karanlık oda.
Aha burada ilerisi var. Gel.
Aç kapıyı.
Şu sol odaya girdim.
Hmm. Kitap var. Alamıyorum. Aha. Anahtar buldum tekrardan. Arkandayım, geliyor. S karakter topallıyor gibi gidiyor anasını satayım. Aç.
Oğlum burada yine böcek var.
Açma o zaman. Abi her taraf böcek kaynıyor.
Ama böcek beni ısırdı. Aşağı kata, aşağı kata gidiş var. Takip edin mi?
Bura. Bura nere? Gel. Açtım kapıyı. Aç, aç açamam. Geldim arkandayım.
Ben buradaki kapı açılmıyor herhalde. Açılmıyor buradaki kapı açılmıyor. Buradaki kapı.
Tabanca. Alıyorum.
Dart şeyi var herhalde.
Flash. E, nereye gitti tabanca? Sen mi aldın?
Ama anahtar buldum yine. Tamam sen de elinde.
Ben niye göremiyorum? Heh. Şarjörü yok emme.
Dart. Dart atıyoruz herhalde.
Dartım yok.
Ben vereyim. Veremiyorum.
Al sen sen kullan bir de.
Aha, şey var herhalde.
Tamam. Tamam ben bunu. Oho sniper. Tamam elimizde silahlar var.
Ateş ediyor mu acaba?
Kameraya baktım. Kamerada şu an hiçbir şey.
Ya burada böcek var. Ateş edilmiyor.
Kenardan geçtim onu. Oğlum ateş etmene gerek yok. Bak seni bekliyorum ha.
Geldim geldim. Onu kaçmıyor.
Yukarıdan gitsek şuradan gidelim. Kapısı var. Kapıyı açtım. Alamadım. Bura nere lan? Sen neredesin?
Seni arıyorum.
Yanıma geldin. Tamam.
İki tane böcek topladım ben de geldim gelmesine de.
Öldüm. Dört bacaklı obez geldi arkamdan.
Yalan söyleme.
Evet. Dört bacaklı obez ısırdı beni arkamdan.
Dur bak.
Beş canım kaldı.
Aha.
Öleyim mi?
Balgam atıyor amına kodumu. Oh. Oh. Sıçtım. Sıçtım. Abi korkudan sıçtım altıma.
Toplanan. Toplanan. Öldü mü?
Ölmedim daha.
Ben yine bizim küçük odadayım.
Ah. Neyse. Reload yapman lazım eğer. Geldim.
Arka odadayız yine.
Bu ne lan? Orta kapıya gel diyeceğim.
Ha buldum buldum. Buldum seni. Neredesin?
Ha.
Ha. Ne?
Reload yap.
Ben yapamam ki. Şarjörüm yok.
Şarjını ara bir de.
Şarjörüm, şarjör bulamadım ki bitsin.
Yok mu?
Yok yok.
Önümüzde. O yine o, o bağıran var. Ateş etmeye gerek var mı? Ateş edince kasıyor anasını satayım.
Ben dart attım.
İşe yaramıyor, işe yaramıyor, işe yaramıyor, işe yaramıyor, <laughs> işe yaramıyor ki. Sağdan gel. Gel gel gel.
Yürü yürü yürü.
Direkt sağdan dümdüz koşalım.
İkinci kata inelim. Birinci.
Şuralara baktın mı? Çekmecelere bak.
Ama bir şey var, hap var ama alamıyorum.
Silahı mı attım? Neyse. Çıktım. Geldin mi?
Hı? Yürü.
Dur şuraya ses çıkartayım.
Aa o böcek var.
Hangisi? Üç bacaklı mı? Dört bacaklı mı?
Hı hı. Sürünüyor. Zıplaya zıplaya gidiyor bak önünde hemen.
Ha.
Peki attım gittim.
Ben buna fake atamayacağım sanırım.
Hı?
Attım attım, geldim geldim. Oğlum bu açıldı. Biz aynı yerlere tekrar mı gidelim?
Evet.
E
Atladık.
ne yapıyor lan bu?
Görmüyor lan bizi.
Aç kapıyı gardiyan.
Şu soldan gidecektik bak, yanlış gittik.
Abi şimdi o gelirse ben bir kameralara bakıyorum. Şu an canavar gözükmüyor.
Şu soldan gittik.
Şöyle ses çıkarmadan gideceğim. Eğildim. Eğildim, bana mı geliyor? Sen kapıdan geçemiyorsun şu an.
Ben niye kapıdan geçemiyorum?
Kapı açılmadan girmeyeceğim. Şimdi ne? Ben böceği kendimi... Sen arkamda mıydın nasıl? Tamam sen böceği kendine çek.
Böcek. Böcek. Alo. Arkandan gidiyor bak.
Tamam açıldı. Ben çekiyorum kendimi ve sen direkt aşağı in. Bana gel. Fake at ona. Direkt aşağı, direkt aşağı, direkt aşağı.
Gel yürü yürü.
Birisi bir şey çıkarsa bağırırım burada.
Kaç kat uçuyoruz?
Temkinliyim. Bir yaş.
O boş oda mı var? Dur bir aşağı inelim.
Dur.
Gelin mi neredesin? Heh. En aşağı inelim yürü. Sağ kat yok zaten.
Bura nere? Abi önümüze bir şey çıkarsa bağırırım.
Boş oda mı?
Oğlum bizim Bodrum'da ne işimiz var abi? Geri çıkıyoruz yukarıya gel.
Orası Allah'tan buralarda yok.
Şu ortanca katta bir şey var emmi. Ses var. Kameraya bakayım ben. Sen beni bir koru. Maalesef açacağız kapıyı da. Büyük ihtimalle bağıracağız. Koştum. Tamam. Biz akıl hastanesinde miyiz oğlum? Bura nere?
Hı hı. Ha bu yüzden bize geri diyorlar.
Aha şu kapı açılmıyor. Key kart lazım.
Key kartın olması bence.
Yani biz yine yukarı mı çıkacağız?
Bir üste çıkalım. Benim silahım da
Ananı satayım, korktum la, korktum. Ananı satayım ben seni. <laughs> Isırdı beni, ısırdı yavşak.
dört bacaklı o, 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 o bez geliyor sürüngenin şeyinde.
Ananı satayım. Hayır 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 hayır, görmedim görmedim. Orospu çocuğu ne biçim geliyor, ne biçim geliyor. Tövbe estağfurullah. İhtiyacımız yok. Oğlum hala bağırıyor anasını satayım, boğazı yırtıldı.
Neredesin lan?
Ortada buluşacağız yine.
Ha buldum gel. Gel yürü.
Key kart bulmamız lazım emmi.
Yürü. O ucu bezi görüyorum.
Hangisi, büyüğü mü küçüğü mü?
Sürüngen. Neredesin oğlum?
Odalara bakıyorum.
Ben resepsiyonun oradayım ha. Key kart açan kapının oradayım. Bekliyorum seni.
Ananı satayım. O yine geliyor. O dört bacaklı geliyor.
Neredesin oğlum? Neredesin?
La oğlum az önce önündeydim. Aha aha.
Gördüm seni.
Flashlight açtın mı?
Daha açık açık.
Bu kapıyı aç bakalım. Bunu açabiliyor musun? Neredesin?
Ya gördüm seni, dur geliyorum.
Oğlum sen ben kör gözünü ya. Şu kapıyı açsana bakalım açılıyor mu?
Hı. Hı. Açamıyorum. Açamıyorum.
Geliyor. Ben onları oyalayayım. Gördü beni. Nereye saklanacağım?
Okey kartı buldum.
Aha beni yakaladı abi.
Şerefsiz ya. Kapı arkasından tutuyor. Bir hakkımız kaldı. Şeyi de kullanamıyoruz ki, bandajı da kullanamıyoruz. Alak
Ananı satayım bak. Evet arkadaşlar. Ee, maalesef çıkamadık. Zorlu bir mücadeleydi. <laughs> Korkuluydu. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Umarım videom, videom hoşuna gitmi, hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.